Herkese merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimizde terbiyeli, şehriyeli tavuk çorbası var. Haydi tarifine geçelim. İyi seyirler. 2 tane incik, 1,5 litre su, biraz tuz. Ocağımıza alalım. Tavuklar yumuşayıncaya kadar haşlayalım. Haşlanan tavuğumuzu didikleyip suyumuzu alalım. 1 çay bardağından biraz eksik tel şehriyemizi yapalım. Şehriyelerimiz yumuşayıncaya kadar haşlayalım. Terbiyemiz için 3 yemek kaşığı yoğurt, 1 yumurta sarısı, yarım limon suyu, 1 yemek kaşığı un. Hepsini karıştıralım. Şehriyelerimiz yumuşadı. Biraz sıcak suyundan terbiyemizi alalım, kesilmesin. Çorbamız kaynamaya başladı. Ocağımızı kapatalım. 1 tatlı kaşığı tereyağını eritelim. 1 tatlı kaşığı içine nane yapalım. Çorbamızı ilave edelim. Biraz karabiber yapalım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Yapacaklara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerim için kanalıma abone olmayı ve bildirimlerin gelmesi için zili açmayı unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.